Bir hayli buruk geçiyor. Dolayısıyla bayramlaşma programlarından bazılarından veto yemiş durumdayız.
Evet.
<laughs> İlginç bir şekilde. Farklı partilerle bayramlaşmakta bir beis görmeyenler bizle onu sıkıntılı görebiliyorlar.
Biz artık onu umursamıyoruz. Gelene eyvallah diyoruz. Biz gelmek istemeyene de biz gelmek istiyoruz. Kabul ediyorsanız gelelim diyoruz.
Valla
Fark etmiyor bizim için yani.
bizim için şöyle fark ediyor.
Niyette öyle.
Biz 85 milyonu kucaklayan, tabii tabii.
Üzülüyoruz o ayrı tabii üzülüyoruz ama hani şey kastediyorum. Gelmedi diye biz yine hem davet ediyoruz hem de davete icabet ediyoruz.
Amenna. Ama biz rahmetli hocamdan beri milli görüş geleneğinden gelerek 85 milyonu kucaklayan ve orada Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş'ın, Mevlana'nın diliyle o ötekileştirmeden kimseyi aidiyetine, mezhebine, meşrebine, etnik bağına bağlı olmaksızın kucaklayan bir partiyiz.
Çünkü öyle olması lazım. Tabii tabii. Şart tabii tabii.
Ve dolayısıyla bizler bugünler bir fırsattır. Dolayısıyla siyaseti birbiriyle iletişimde olması kadar doğru olan bir şey yok.
Kesinlikle doğal bir şey.
Eğer bu iletişimi keserseniz siz orada şu an için eleştirdiğiniz mevcut olan bir şekilde anarşiye destek kaosu oluşturmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz de kaostan beslenenler değil, aksine kaosu ortadan kaldırmak ve o iklimi yumuşatmanın derdindeyiz.
Kesin. Bizim bir arkadaşım güzel bir benzetmesi var. Diyor ki muhatabınızı kucaklamak için de yakınlaşmanız lazım. Dövmek için de yakınlaşmanız lazım. Yani dolayısıyla uzak durarak dövemezsiniz yani. Başta
Yani o biraz da böyle arkadaşlar ulusal medya mı?
yani
Şey olarak.
Anadolu Ajansı var, Anka var, T5 var, şey var.
Hı. Şimdi tabii hani siyasette derler ya, dostunu yakın tut, düşmanı daha da yakın. <laughs>
Herkesi yani şeyi kastediyorum çünkü hani niyetine rahmetli Erbakan Hoca hep derdi ya bu toplum yarısı milli görüşü, yarısı da olmaya aday.
Tabii.
Şimdi olmaya aday olanlarla bir teması kestiğin zaman bir kıymeti kalmaz. Nasıl aday yapacaksınız yani?
Vallahi o zaman öyleydi ama rahmetli hocam tabii bir sözü daha vardı. Bir gün herkes milli görüşçü olacak diye.
Evet.
Bugün herkes maşallah milli görüşçü oldu.
Milli görüş.
Dolayısıyla bugün herkes hocamdan stajla bahsediyor. Bizden evvel anma programları yapıyorlar malumunuz. Efendim hiç kimsenin bir reddiyesi yok. Ve bunlar da bizim göğsümüzü kabartıyor.
Güzel bir şeydir tabii tabii. Elhamdülillah.
İnşallah o 14 asırlık kutlu davanın milyonlarca insanın dualarıyla, gözyaşlarıyla yürüyen bu hareket inşallah bundan sonra o kucaklaşmayı temenni ederiz ki çok hızlı bir şekilde gerçekleştirir.
Daha da büyüyerek devam edecek yani. İnşallah. Ümit ediyorum.
Tabii ki.
Sayın Genel Başkanımız ve meclisteki arkadaşlarımız da selam ve hürmetleri vardılar. Gelen heyetlere iletin demişler, onu iletmiş olduk.
Allah razı olsun.
Nurettin abi getirmemişsiniz. Nurettin Gül.
Yani o soyadı gibi bizim çiçeğimiz tabii.
Evet. Hemşerimiz.
Dolayısıyla evet Elazığlı tabii sizin gibi.
Benim hemşerim biliyorsunuz. Tabii geçmişte de birçok birlikteliğimiz oldu. Akçakiraz Belediye Başkanı adayımızdı kendisi.
Ben aldım, teşekkür ederim. Evet.
Geçmişti.
Değerli bir başkanımızdır.
Kendisini de çok severiz.
Bizim başkanımız hepsi değerli, sizler gibi tabii.
Uçaklarda hep karşılaşıyoruz. Geçen şeyde ben Urfa'dan uçakla Ankara'ya geçiyordum. O da Urfa'dan geliyordu. Böyle beraberdik. Melik Bey de oradaydı. Artık Elazığ'da değil, uçaklarda karşılaşıyoruz yani.
Öyle şey.
Yani bizler karşılaşmayacağımız bir mekan yok. Karşılaştığımız zaman da rahatsız olacağımız bir durum yok.
Estağfurullah.
<laughs> Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
<laughs>
Kendi hemşehrilerimizle demek istemiştim.
Çalışmalar nasıl? Sayın Genel Başkan sağlık durumu da iyi inşallah.
İyi çok şükür.
Ankara'da mı bu bayram?
Yok, İstanbul'dalar.
Ha, İstanbul'da.
Dolayısıyla her birimiz aslında bir taraflardayız.
Bir tarafınız.
Öyle bayram falan diye durduğumuz yok.
Selam hürmetlerimizi de iletirsiniz kendilerine ve bütün heyetimize.
Allah var. Bir mukabele. Onun da çok selamları var. Bütün gittiğimiz yerlere selamımızı iletin diye özellikle söylüyorlar. Sayın Genel Başkanımıza da selamlarını ilettiler.
Selam.
Tabii ki bizler aynı bir takım farklılıklarımız olabilir.
Hemen aynı aile içerisinde.
Bunlar nüans farkları olabilir veya farklı düşüncelerde de olabilir. Ama farklılıklarımız bizi bir araya getirmeyecek olan farklılıklar asla değil. Türkiye'deki bütün siyasi düşüncelerin hepsine katılmasak da birlikte o iletişim kanallarını açık tutmakta fayda var. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Ve biz de Sayın Genel Başkanımız da zaten şu an için kendi duruşumuzu ifade ettik. Yani kayıkçı kavgasına taraf değiliz. AKP, ACHP. Dolayısıyla kasapların kavgasında koyunların taraf tutması akıbetini değiştirmiyor. Dolayısıyla kaybeden hep millet oluyor. Biz de diyoruz ki bir üçüncü yolu bu milletin alternatifini sunalım. Dolayısıyla milli görüş bu noktada hakikaten çok değerli. Çünkü bütün coğrafyayı kucaklayan ve 14 asırlık kutlu bir dava.
Mirası var.
Yani bizi anca birleştirirse milli görüş birleştirir. Onun dışında zor.
Herhalde Muhtarlar Federasyonu bir toplantısına bizim Şevket Kazan abi gitmişti o dönemlerde. Onu divan başkanı yapmışlar. Çünkü kendi aralarında anlaşamamışlar işte bir partiler.
Evet.
Diyor ki ya beni burada divan başkanı yaptınız da bu milli görüşü niye iktidara getirmiyorsunuz diyor. Bak en iyi ben yönetirim, tarafsız olurum diye beni getirdiniz diyor. Ama ülkeyi yönetirken hep birbirinize oy veriyorsunuz falan. Böyle de bir şey var yani.
Valla o da işte bizde siyaset yapmak zor.
Tarafsızlığı var.
Yani milli görüş manifestosu belli.
Güven vermek önemli tabii.
Biz belediyelerimi kazandık. Belediyelere dedik ki işte belediyecilik manifestosunu, ahlaklı belediyeciliği yayınladık. İyi de bazılarına ağır geldi.
Evet, evet tabii.
<laughs> Bazılarını da baskılarla beraber malum transfer ettiler. Ama biz bunlara takılmıyoruz tabii.
Tabii. Yani niyetinde herkes dediğim gibi siyaseten yaptıklarının karşılığını, yani iyi şeyler yaparsa iyi, olumsuz şeyler yaparsa millet bir şekilde vicdanında cezalandırıyor.
Vallahi ülkenin geldiği durumlar tabii ki sıkıntılı. Yani bugün bakıyoruz ülkemiz bunları hak etti mi? Hak etmedi. İşte Dünya Bankası 2024 sonu itibariyle 120 ülkede borçluk sıralamasını yayınladı. 512 milyar dolarla 5. sıradayız. Bugüne kadar 598 milyar dolar faiz para ödedik. İşte şu önümüzdeki 3 senede her yıl 50 milyar dolar ödeyerek 750 milyar dolar olacak ödediğimiz faize para 2028 itibariyle.
İlk kez bu geçen ay faiz ödemesi ana parayı geçti.
Kesinlikle.
Cumhuriyet tarihinde ilk
Ve şimdi onun dışında suçluluk oranında Avrupa'da birinci, dünyada üçüncüyüz. Hapishanelerimiz dolmuş. 403 cezaevi, 295.531 yatak kapasitesi. Şu an son 6 ayda bile 50 bin tane mahkumla 400 bine dayandı. Ve şu an iktidar diyor ki efendim biz yatırım yapıyoruz. 11 tane daha cezaevi kuracağız 2028'e kadar. İyi de yani yatırım cezaevi kurmak mı? Bugün Sincan'da adamlar patlama yapıyorlar. %75-80'lerle alıyorlar değil mi? Şu an gerçi düştü ama yani baktığın zaman Sincan'a yatırım nedir dersen işte F tipi cezaevi.
ceza.
Başka ne var? Uyuşturucudan geçilmiyor. Sokaklarında herkes artık bir şekilde biraz ekonomisini düzeltirsen gelinlik kızların dahi şart olarak evlenmeye Sincan dışında oturmayı şart koştukları bir Sincan'da bile kazanıyorlardı. Ama artık şu anki mevcut olan iktidarda 23 milyon icra dosyası birikmiş. Her gün UYAP'a neredeyse 10 bine yakın icra dosyası düşüyor. Bunların taraflarına bakarsak 50 milyon yapar. Bir taraftan 30 milyon 2021 yılı Adalet Bakanlığı suçluluk verilerini 2022 Eylül'ünde açıkladı. 15 milyon suçlu diyor müşteki. Bunda bir karşı tarafı var. Dolayısıyla ülke herkes birbiriyle düşman. Trafikte kavga, evde kavga, sanayide, efendim iş yerinde. Yani toplum psikolojisi bozuldu. İnşallah iktidara geldiğimizde Sayın Genel Başkanımızın bir vaadi var. Diyor ki her aileye diyor bir, nasıl ki aile hekimi gönderdiysek sağlık kurumu politikalarında da artık her bir aileye bir psikolog vereceğiz ki toplum psikolojisini bir düzeltelim, bir rehabilite edelim.
Aile danışmanı kesin.
Yani şu an gençlerimiz işte sokaktalar. Bunlar CHP'ye mi destek veriyor? Veya İmamoğlu'na dair bir slogan attıklarına şahit olduk mu? Asla. Ama bir toplumsal bir reaksiyon var. 23 yılın birikimi var.
Hatta geçen şey dikkatimi çekti. Herhalde Ankara'daki bir eylemde yani en kötü durumda dahi vazifeniz diye başlayan nutuktaki bir şey var ya, yani şerait içerisinde dahi vazifen diyor.
Evet. Evet. Birinci vazifeniz diye.
O onu şeriat diye okuyor kürsüdeki hatip. Kalabalık yuğu çekiyor.
O Mamak Belediye Başkanı ile alakalı.
Yani niyet o yani tabii yani Cumhuriyet şeyin yani tetikleyici o, hani onu kastediyorum.
<laughs> Veli Gündüz.
Kitle farklı bir kitle yani şey değil yani o kişi o sözü sanki oraya toplanan hepsi böyleymiş gibi düşün ama yani dediğiniz gibi insanlar artık haksıza hukuksuz'a bir tepki olarak sokağa çıkıyor.
Evet. Öyle.
Tabii burada bizlere de vazife düşüyor. Yani rahmetli Erbakan Hoca'nın bir başka parti belediye başkanı ziyaret ederken koltuğa oturtmadan dur demiş bizim ilçe başkanı, bir teşekkür et çünkü o çalışsaydı sen burada oturamazdın <laughs> dediği gibi bizler çalışsaydık herhalde bunlar bu durumda olmazlardı. Yani sağcısıyla solcusuyla.
Kesinlikle.
İnşallah Cenab-ı Allah sorumluluklarımızın yerine getirmeyi hepimize nasip eder.
Amin.
Çünkü niyetinde bu dünya hem bir imtihan dünyası hem de bir adalet. Yani Cenab-ı Allah çalışmayana vermez.
Tabii.
Yani çalışan da hangi konuda çalışsa çalışsın bir şekilde ödüllendirilir.
Yani temiz eller operasyonu yapıyoruz diyerek şu an kamu vicdanında hiçbir şekilde kabul görmeyen icraatlarınızı dayatırsanız bu toplum tarafından kabul edilmiyor. Çünkü temiz eller operasyonu yapacaksanız önce kendi ellerinizin temiz olması lazım.
Tabii tabii kesinlikle. Bu şey.
Ve maalesef 23 yıldan beri çok kirliler. Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar.
Yani bir sürü belediye başkanlarını görevden aldılar.
Sabıkaları çoklar. Tabii.
Ankara, İstanbul, Bursa, Balıkesir hiçbirini soruşturmadılar, şey yapmadılar.
Bursa'yı şimdi görevden aldılar. Mahalli idareler başkan yardımcısı yaptılar.
Recep Altepe mi?
Evet, Recep Bey'i.
Öyle mi? Ha.
Yani yardımcının yardımcısı yaptılar daha doğrusu.
Ama şöyle bir şey var başkanım. Mesela Esenyurt Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Hem de bitmeden. Bu son seçimde herhalde millet unutmuştur diyerek milletvekili listesinin 8.
Evet.
sırasında koydular. Baktılar ki toplum unutmamış. Büyük tepki geldi. Tekrar geri çektiler. Bayram Bey önceki il başkanlarını sıra. Yani toplum hafızasında hani bu balık hafızalı diye görmeye çalışıyor iktidar ama öyle değil. Herkes neyin ne olduğunu biliyor ve yeri zamanı geldiğinde itiraz ediyor ama belli bazen hani bunu serbest bırakırsak ya davulcuya ya zurnacıya gider diye herkese bir makam vererek elde tutma gayreti var maalesef yani.
Vallahi balık hafızalı diyorsunuz ama millete de